Bunun çavuş Süleyman askeri diyor. Şimdi Cırığın soyadı değişik. Şimdi Tongar'ın Topçu'nun oğlunun oğlu var Kemal. Öldü zaten, hiç yok. Buna dedim ki altmış yedilerde yetmişlerde dedim Esentepe Ayvalık'a bizim köy göç verdi. Çocuk dedim belki burada büyümüştü senin arkadaş asker arkadaşı diyor. Abi ben sizin köye gittim dedi. Geçen sene gittim dedi ya. Nereye? Bizim bir kooperatifimiz var. Karşıda dedi Pınar var. E, şu taraftaki kötü bir ev dedi. Ha dedim ama biz civcik dedik. Babamın dayısı. <laughs> Ben şimdi askerin adının Kemal olduğunu bundan öğrendim. Tarife göre. Kötü ev bunların evi. Duvar kötü ya o zaman. Sığır ne toplar, inekler boynuzda da kerpiçine girmiş. Abi dedi geçen sene gitti de işte askerde harçlığımı gönderdi bilmem ellerini şöyle etti böyle etti. Bir de küçük kardeşi var dedi. Çavuş da sıpa gibi bir şey diyor kendine. <laughs> Küçük bir sıpaları var diyor la.
Ne misin yani şöyle
He dedim buna da dedim çavuş dedik dedim bak. Bu geriden götünden cebinde şeyi çıkarttı, cüzdanı çıkarttı. Bir kart verdi. Karşıda lambaya bas diyecek. Dikmene gelmiş konuşu konuşu. Sinan Sokağın oraya gelmiş.
Bir de küfür ettin.
La baktım bu da Bekir Kılıç.
Ayarı verdi, ayarı verdi.
Art Bekir Kılıç. Ulan diyorum oğlum cin çarpılmışa döndü. Ben duruyorum orada. <laughs> Araba şey Keklik Pınar'a gidiyor bindiğimiz otobüs. Ben oradan ilk yere bineceğim. Bundan evde o yandaymış. Ulan lambanın ışığına tuttum Bekir Kılıç. Allah Allah diyorum Bekir Kılıç bizim Bekir. Bu oğlan o değil. Şaşırttım ben. Lambada okuyordum da elektrik lambası da akşam ya. Beni kucakladı abi tanımadım mı dedi. Oğlum vallahi tanıyamadım dedi ya. Günde dedim beş kişiden dalga geçmezsem itfaiyede o günü bundan saymıyorum. Sen beni çarptın. <laughs> Et, et abi adamın yanında bir anlat bunu dedi ya. Aldı götürdü. Öyle de yeni gelmiş herhalde o bizim yanına.
Ha.
Mursel'in evi oradalar. Askerde evi yıkıp geleceğimiş. Aç.
Küfür ettiğini de söyledin mi?
Ne?
Küfür ettiğini de söyledin mi?
Söyle, ben söyledim ben.
Herhalde söyledim.
<laughs> Söyledim. Söyledim.
<laughs>
Duramadım da sonra yağladı. <laughs>
Ulan lan.